Özel Mersin Doğa İlköğretim Kurumları sekizinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuz Türkçe bölümün Ünlülerle Röportaj etki projesiyle karşınızdayız. Bugün konuğumuz Mersin'imizin yetiştirdiği önemli bir isim. Sayın Soner Sarıkabadayı. Öncelikle Mersin'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
İzninizle size bazı sorularım olacak.
Tabii ki.
Bildiğimiz kadarıyla ilk, orta ve lise öğreniminizi Mersin'de tamamladınız. Daha sonra üniversite eğitiminiz için şehrimizden ayrıldınız. Yaşadığınız şehre ünlü bir isim olarak gelmek nasıl bir duygu?
Ee, çok çok keyifli. Onu söyleyebilirim. Ee, çünkü tabii ki tanıdığım insanların olduğu yere, yetiştiğim yere bu şekilde gelebilmek, işimi yapabilmek burada e, benim için çok keyifli.
Tamam. Peki. Ee, biz sizi pop müziğinin sevilen isimlerinden biri oluşunuzla tanıyoruz. Fakat siz uzun zamandır besteci kişiliğiniz ile müziğin içindesiniz. Neden perde arkasından çıkmak için bu kadar beklediniz?
Ee, o aslında benim tamamen kontrolümde olan bir şey değil. Ben sadece işimi çok iyi yapmaya çalıştım. Öyle e, bir zamanlama ile gerçekleşti her şey. Ve e, o zamanlama içinde aslında şunu biliyorum. Elimden geleni yaptım ama böyle kısmet oldu.
Tamam, e, teşekkür ederiz sorularımızı
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bir de resim alacağız.
Herkese selamlar.
Bir de.